Yunan basını Doğu Akdeniz'de tansiyonu arttıracak bir iddia ortaya attı. Yunanistan, İsrail ve Kıbrıs Rum kesiminin Akdeniz'de iki bin beş yüz askerden oluşan bir hızlı tepki gücü kurmayı planladığı bildirildi. İsrail ve Yunan medyasında yer alan haberlere göre İsrail, Güney Kıbrıs ve Yunanistan, Türkiye'nin Akdeniz'deki gücünü önlemek ve stratejik işbirliği amacıyla Doğu Akdeniz'de ortak bir askeri güç oluşturma planını düşünüyor. Yunan Tanea gazetesi, Atina, Tel Aviv ve Lefkoşa yönetimlerinin bölgedeki kritik enerji altyapısını düşman ülkelerden korumak için askeri işbirliğine hazırlandığını duyurdu. Plana göre İsrail ve Yunanistan, bin Kıbrıs yönetimi ise beş yüz asker gönderecek. Hava, kara ve deniz unsurlarından oluşan Tugay seviyesindeki gücün Yunan Rodos ve Kerpe adalarında konuşlanacağı ileri sürüldü. Kıbrıs Rum kesimi ve İsrail'de de faaliyet gösterecek gücün boru hatları ve sualtı elektrik kablolarını koruyacağı aktarıldı. Yunan ve İsrail medyası planın Atina yönetiminin Türkiye'nin Akdeniz'deki artan askeri gücünden duyduğu endişe sebebiyle ortaya konulduğunu yazdı. İddia edilen askeri gücün Akdeniz'de konuşlanması durumunda Türk donanmasının Akdeniz grubuyla bir gerilim kaçınılmaz olacaktır. Türkiye mevcut olarak Akdeniz'in en büyük amfibi gücüne sahip.